Merhabalar, ben Denetim ve Proje Müdürü Niyazi Çetinkaya. Öncelikle güvenlik hizmeti satın almayı ve bu hizmeti profesyonel anlamda düşünen kişi, kurum ve kuruluşlar kendilerine bu hizmeti layıkıyla sağlayabilecek profesyonel güvenlik firması bulmak için özellikle nelere dikkat edilmesi gerekir? Konuyla alakalı bunlardan bahsedeceğim. Konumuz personel hizmet içi eğitime tabi tutuluyor mu? Yani hizmet satın alan firmanızdan güvenlik talebi ettiğiniz zaman o güvenlik görevlisi o bulunduğu alana hakimiyeti var mıdır? O alanla alakalı eğitim yapılmış mıdır? O alanın özellikleri personel aktarımı yapılmış mıdır? Buna dikkat edilmesi gerekir. Ve personel, yani seçilen personeller fabrika, hastane veya tesis güvenliği diyelim buna. Yani o mevkinin ihtiyacına göre mi seçiliyor? Buna dikkat edilmesi gerekir. Denetlenen personeller, yani denetlenen personeller projedeki ilgili yönetim, kişi ve kurumlara denetim sonuçlarını sunabiliyorlar mı? İbraz edebiliyorlar mı? Buna dikkat edilmesi gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.